Herkese selam. Biz kek yapıyoruz. Annem bana kıymayı öğretti.
Neyi öğrettim anneciğim?
Kıymayı.
Neyi kırmayı?
Yumurta. Yumurta düştü. Yaptım bastım yumurta aldım. Senin içinde bir tane bir tane bir tane bir tane tabakta şey koyduk.
Ne koyduk anneciğim?
Şeker. Bir de onu koyduk. Bakın çok ses çıkarıyor. Babadan güzel tarif istiyordum.
Hadi oradan.
Anam çok güzel kek yapar.
Bak o doğru.
Teşekkür ederim anneciğim.
Teşekkür ederim anneciğim. Sizi öpüyorum. Bir de beğenin. Öğretmeni unutmayın. Annemi bırakıyorum. Ben ona merak ediyorum.
Bu defa benden herkese selam. Toprak Bey'in canı kek isteyince hadi beraber yapalım dedik. Keki yaptık yapmasın ama ortalığı da biraz dağıttık galiba. Bizim favorimiz tabii ki cevizli tarçınlı kek. Siz en çok hangi keki seviyorsunuz? Bizimki duramadı. Unun da tadına baktı. Kekimizi de kalıba döküp fırına attık mı? Her şey tamam. O evi saran mis gibi kokusuna ne demeli? Toprak Bey'in de dediği gibi videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.